Ciddi bir hastalığının olduğuna inanıyor ya da yakalanacağına inanıyor. Çok katı bir şekilde böyle düşüncelere kapılabiliyor ve bu kişinin günlük hayatını çok ciddi bir manada etkileyebiliyor. Devamlı kendi bedenini kontrol edebiliyor mesela. Mesela kırmızı bir ben gördüğü zaman bunu kötü bir hastalığa yorabiliyor ve kendini kontrol ettiriyor. Tetkikler yaptırıyor. Bunlara rağmen bir türlü inanmıyor dediğin gibi bir hastalığının olmadığına ve doktorlar tarafından da ciddiye alınmış hissetmiyor kendini genelde. Herkese merhaba. Bugün yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu arada tekrarlamakta fayda var. Bizi YouTube, Instagram ve Spotify üzerinden de takip edebilirsiniz. Bugün işleyeceğimiz konu hipokondriya. Bunun Türkçesi hastalık hastalığı. Ben pası Alper'e atayım.
Hı hı.
Sen bir giriş yap istersen.
Aynen. Yani bu rahatsızlık sık sık görülen bir şey değil mi?
Hı hı.
Hipokondriya yani hastalık hastalığı, özellikle yani kişinin rahatsızlığı olmaması veya çok hafif derecede olması ve bundan devamlı bir şekilde endişe duyması, vücut sinyallerine odaklanması, devamlı kontrol etmesi ve başkaları bunu ne kadar da doktorlar olsun, çevresi olsun, ya bir şey yok, iyisin, sağlıklısın dese de kişi kafasına takabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Devamlı farklı doktorlara, farklı hastanelere
Evet.
gidiyor. Bazen şunu da görebiliyoruz. Onlar da tatmin vermiyorsa oradaki verilen cevabı, farklı yöntemler de deniyor değil mi?
Hı hı.
Ve bu en az 6 aydan en az 6 ay sürüyor ve bir şekilde hep bir arayış içerisinde, hep bir endişe, hep bir telaş, hep bir korku ya bende kesin bir ölümcül bir hastalık vardır veya bir ağır hastalık vardır ve bunu kimse göremiyor, bulamıyor ama kendisi de o konuda çok inanıyor yani o konuda.
Hı hı. Doğru. Doğru. Doğru.
Hı hı.
Doğru, haklısın. Bunlar çok sık görülen şikayetler hipokondriyada. Yani özetle kişi ciddi bir hastalığının olduğuna inanıyor ya da yakalanacağına inanıyor. Çok katı bir şekilde böyle düşüncelere kapılabiliyor ve bu kişinin günlük hayatını çok ciddi bir manada etkileyebiliyor. Devamlı kendi bedenini kontrol edebiliyor mesela. Kötü hastalık derken genelde kanser hastalığı insanları meşgul edebiliyor ve devamlı işte vücudunun farklı yerlerini kontrol ediyor.
Hı hı.
Mesela kırmızı bir ben gördüğü zaman bunu kötü bir hastalığa yorabiliyor ve Kendini kontrol ettiriyor, tetkikler yaptırıyor. Bunlara rağmen bir türlü inanmıyor dediğin gibi bir hastalığının olmadığına ve doktorlar tarafından da ciddiye alınmış hissetmiyor kendini genelde. Bunu da çok sık duyuyoruz buraya gelen insanlardan.
Yani çünkü buradaki önemli olan dediğin gibi özellikle doktorlar sanki ona inanmıyormuş gibi sadece doktorlarda da kalmıyor.
Hı hı.
Çevresine de etkiliyor değil mi?
Doğru, doğru.
E, Aile fertlerine, yakınların, birinci derece akrabaları vesaire. Çünkü gördüğümüz şu ki tamam doktorlar bir şekilde işte sonuçları çıkartıyor, onunla görüşüyor ve bu bir şekilde memnun olmuyorsa bu sefer geri eve gittiğinde aile fertlerine veya işte çevresine bunlarla devamlı paylaştığı için bu sefer aslında bu düşüncelerden kurtulması daha da zorlaşıyor.
Hı hı.
Çünkü aile fertleri de aynı tepkiyi verdiklerinden dolayı da artık tamamen bir olumsuzluğa da kapılabiliyor.
Doğru, doğru.
Kimse beni ciddiye almıyor. Kesin işte bir sıkıntı var. Halbuki buradaki seanslarda da zaten ilk önce onu işliyoruz. İşte hani biraz birkaç seans onun üzerinde durabiliyoruz. O kişiyi anlamak.
O çok önemli işte genelde bu kişiler anlaşılmadıklarını, ciddiye alınmadıklarını hissettikleri için biz tabii görüşürken ya da tedavi başladığında yani onlara şey diyemiyoruz yani sende gerçekten vücutsal, bedensel bir rahatsızlık yok.
Hı hı. Hı hı.
Bu ruhsal, psikolojik bir durum. Bunu dediğimiz zaman o diğer kişilere biz de eklenmiş oluyoruz aslında.
Aynen.
Buna çok dikkat etmek gerekiyor. O güven ilişkisini ilk önce bir tesis etmek gerekiyor. O şekilde devam etmek gerekiyor. Yani ilk görüşmelerimizi gerçekten dinlemeye, anlamaya ayırmamız lazım. O güven ilişkisini kurmamız gerekiyor ki bir faydası olsun. Çünkü sırf hastalıkla ya da kötü bir hastalıkla alakalı bir rahatsızlık bu. E, yani ikna etmek için konuşmamamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı
Dinlemek, anlamak gerçekten bunu yansıtmak, bunu göstermek çok önemli. Bir de biz bir tabii bir korona pandemisi yaşadık. Tabii bütün dünya bunu yaşadı. Ben şunu da fark ediyorum. İnsanlarda korkular da arttı.
hı.
Hani acaba bende bir şey, bir hastalık var mı düşünceleri de arttı. Bence pandeminin, koronanın da buna bir katkısı oldu diye düşünüyorum. Çünkü çok duyduk etrafımızda işte hasta insanları, maalesef vefat eden insanları da çok duyduk, yaşadık belki yakın çevremizde.
Çok bedenimize odaklandık bir de. Yani hep bedenimizi kontrol eder bir hale geldik. Bunun da bu hipokondriyaya bir katkısının olduğunu ben düşünmekteyim.
Evet. Çünkü ya kesinlikle bu korona dönemi, bu geçtiğimiz neredeyse 2 sene yani tuzu biberi oldu.
Sana tanıdık geliyor mu bu? Hı.
Yani zaten o kişi meyilliyse, şikayetleri varsa uzun bir zamandır bu sefer de ne oluyor? İşte bak ben demedim mi? İşte bir sıkıntı var, işte pandemi var, işte bu sefer dediğin gibi bu hipokondriyada özellikle belirtilerinin bir tanesi günün çoğu bir kısmı internette bilgi arayarak yani devamlı bir şeylere bakarak işte şu belirtiler var mı, bunlar var mı vesaire.
Hı hı. Evet. Evet. Hı
Bu sefer de yani kişi koronada olmasa bile bazen onu da görüyoruz. Test yaptırmasa mesela orada bile ya işte bende korona var, işte ben fark ediyorum, işte belirtileri şunlar şunlar diye.
hı.
Halbuki öyle bir şey yok yani.
Ya, ya.
Bu sefer de ne oluyor? İşte korona dönemi bitti halde bu sefer de hala yani vücuduna çok odaklanıyorlar. Devamlı. Tam biraz azaldı. Onu ben şahsen danışanlarda fark ediyorum. Geçen birisi vardı mesela. Bir şişe kolonyayı yani 6 saatte bitirebiliyordum dediklerinde şu an birkaç güne yayılıyor ama hala yani temkinli bir şekilde hareket edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve bu şekilde hani hayat kalitelerini de çok etkileyebiliyor. Onu da fark ediyoruz.
Ya.
Çünkü bu sefer hani güven, yani kendini anlaşılmadığını hissediyor dedik ya. O kişiler de şey de yapabiliyor. O da aile fertlerine sıkıntılı olabiliyor. İşte telefondan bakarak işte bak ben sana demedim mi?
Hı hı.
Bir forumdan bunları okuyorum.
Evet, evet.
Veya bir video göstererek işte bu şikayetler var kesin bende de var vesaire. Ve bu tekrarlaya tekrarlaya bu sefer çevrede artık hani dediğim gibi inanmamaya başlıyor. Bize geldiğinde de ön görüşmede zaten ya benim bir psikologla ne işim var? Ben kaç kere anlatıyorum. Tamamen fiziksel yani buradan ne bekleyeceğimi de bilmiyorum ki bazen o da oluyor.
Evet.
Bu sefer yakınları bizle şey yaptığı zaman da beklentileri ya şunu birkaç görüşmede bir halledin. Hani ikna edin. Hani bir şey olmadığını, tamamen psikolojik olduğunu.
Evet, evet.
Halbuki bizim oradaki odaklanmak istediğimiz o bir güveni kazanabilmek. Çünkü kişinin şikayetleri olsa bile psikolojiyle nasıl bir bağlantı var olduğunu ona birkaç seans üzerinde olmamız gerekiyor.
Hı.
Ondan sonra bir önceki videolarımızda da paylaştığımız gibi hani bu irrasyonel düşünceden bahsetmiştik değil mi?
Evet, doğru.
Onlara daha çok yoğunlaşarak hani bu ben devamlı tekrarlıyorum da bu birkaç seansta hallolacak bir şey değil yani.
Hı. Hı hı. Hı. Ben internet konusunda bir şey daha söylemek isterim.
Hı hı.
İnternet daha önce bir videomuzda sosyal medyaya falan girmiştik ama yani internet tabii bir nimet aslında.
Hı hı.
Çok güzel bir araç.
Hı hı.
Nasıl kullandığına bağlı. Onu tekrarlamakta fayda var.
Aynen.
Ben şunu çok fark ediyorum bu hastalık hastası insanlarda. Çok internete girip araştırma yapıyorlar. E, ama internette bir bilgi enflasyonu da var. Yani bilgi kirliliği de var maalesef. Yani mesela bir kelimeyi aradığın zaman bir sürü şey çıkabiliyor karşına ve o şeyler sana tanıdık da gelebiliyor.
Hı hı.
Bir de şeysen yani kaygılıysan yani çünkü bir filtre de çalışıyor anda yani aslında e, kaygılandırıcı, endişe verici şeyleri beyin daha çabuk alıyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Diğer şeyleri böyle biraz atıyor. Bir de zaten öyle bir kaygı, endişe varsa bu kaygıları e, teyit edici ya da artırıcı şeyleri daha çabuk işliyor beyin. Bu da tehlikeli bir şey aslında.
Hı hı.
Yani internet kullanımı çok fazla girip araştırmak, e, e, bunu tavsiye de ediyorum ben insanlara. Bunu yapmayın. Yani bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar çok tabiri caizse bir bataklığa batarsınız diye.
Aynen.
Bu çok önemli bir konu.
Ya aynı şekilde dediğin gibi hani bu bilgi araştırdığınızda hani araştırdığınız site mesela güvenilir siteler olsun.
Hı
Yani üniversitenin siteleri olabilir veya herhangi bir kurumun ama güvenebildiğiniz sağlam bir kurumun bilgi paylaşımı da olabilir.
hı
Bunları araştırmakta fayda var. Ama dediğin gibi kısıtlı bir şekilde. Çünkü bazen bir siteden öbür siteye giriyoruz. YouTube'dan baktığımızda bir videodan öbür video atlayabiliyoruz.
hı
Ki biliyoruz ki mesela bu sosyal platformlarda hani bu algoritm dediğimiz olay var. Yani nedir? Zaten o platformlar bizim vaktimizi daha çok geçirmeyi aslında amaç o.
hı hı.
Yani o kişi bu platformda daha çok vakit geçirsin. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bilinçli, bilgili bir videodan tamamen farklı bir videoya.
Ya.
Çünkü konu belki ya mesela işte Ne diyelim bir vücut şey rahat sinyali.
Ya bir sızı olabilir, bir leke olabilir ya da bir ben olabilir mesela bu.
Hı, aynen. Şimdi güzel bir örnek.
Hı.
Ben yazarsın veya leke yazarsın. İşte bir sürü bir şey çıkar.
Bir sürü şey çıkabilir karşına. Evet.
Sen de o bütün listeye gittiğin zaman bir günün yani yetmez bile.
Ve kaygıların artar o zaman tabii ki.
Hafta.
Buna çok dikkat etmek gerekiyor.
Aynen.
Yani tedavide bunu kesmek çok önemli.
Aynen. Aynen.
Yoksa işte aynı şekilde aile hekimine çok sık gitmek ya da doktorlara çok sık gitmek gerçekten problemi ayakta tutuyor.
Hı hı.
Genelde hipokondriyada bunu görüyoruz zaten. Devamlı böyle bir teselli, bir onay isteme ama bu yetmiyor.
Hı hı. Hı
Kişi tatmin olmuyor. Hep daha fazlasını istiyor. Onu kesmekte fayda var çünkü onu kesmediğin zaman aslında bunun bir sonu yok. E, tedavide tabii ilk önce o güven ilişkisini tesis ettikten sonra yavaş yavaş buna da girmek gerekiyor.
hı. Hı
Ama tabii katı bir şey, yani bir takıntıyla da alakası var bu rahatsızlığın.
hı.
Sabırlı olmak gerekiyor ve bilgilendirmek, psiko eğitim vermek, dinlemek, anlamaya çalışmak da çok önemli. E, sonuçta e, işe yarayabiliyor bu tedavi ve gerçekten böyle kişilere, bu gibi rahatsızlığı olan kişilere ya da bu kişilerin çevresindeki insanlara bir psikiyatra, psikoloğa gitmeyi biz tavsiye ediyoruz kesinlikle.
Aynen.
Onu da söyleyelim.
Çünkü aynen yani bu ön görüşmede dediğin gibi bizim biraz daha bununla da yani psikolog olarak veya psikiyatr olarak biraz zamana ihtiyacımız var. Hani tekrarlamakta fayda var. Çünkü sen böyle konuşunca aklıma mesela bu geçtiğimiz haftalarda bir ön görüşmede şey bir danışan aklıma geldi de o mesela gelmişti.
Hı
E, sevk kağıdında mesela ev doktoru işte bu belirtileri yazarak bize yönlendirdi.
hı
Ama danışanda şunu gördüm. Baktım biraz çekingen.
hı hı
Ondan sonra ya baktım birkaç dakika sonra ya benim gitmem gerekiyor demeye başladı. Ne oldu vesaire. Biraz daha orada oturup bunun üzerinde konuştuğumuzda e, ben deli değilim dedi.
hı hı
Ben ben biliyorum ne söyledim. Benim gerçekten fiziksel rahatsızlıklarım var. Fazla zorlamadım. Ya tamam sıkıntı yok. Buraya hani deliler gelmiyor. Hani seninle iki kişi olarak burada konuşuyoruz sadece.
hı hı
İkinci randevuya geldi. Ha bunu da söylemekte fayda var.
hı hı
Birinci randevu ailesinden bir tane bir aile ferdiyle biriyle geldi.
hı
İkinci randevu kendisi geldi. Geldiğine de sevindim. Ondan sonra şeyi gördüm. Ağlamaya başladı.
hı
Çünkü işte ya işte kendisini de izah etti geçenki görüşmede.
Yani çünkü ben kendimi anlatmaya çalışıyorum, ifade etmeye çalışıyorum ama etrafım devamlı yani ciddiye almıyor. Ya sende bir şey yok. Ya gerçekten sen bir psikoloğa gitsen kafayı artık yavaş yavaş hani tabiri caizse sıyırmaya başladın. Ama bu ilk görüşmede sorularla hani bulunduğu o klinik yani sadece affedersin yani deli gelmediğine dair görünce biraz rahatladı.
Hı.
Özellikle de hani ilk seansta benim şeyi söylememem. Ya böyle bir şey yok. Bırak bunları.
Evet, evet. Evet.
Yani gayet yani görüşme rahat, sakin geçti ve onu çok memnun oldu. Hemen yargılamadığımı fark etti. Ki bizim işimiz zaten o. Hani açık olmak, dinlemek ve bu kişinin hani bu şikayetin nereden kaynaklanıyor ve nasıl yardımcı olabilir miyiz?
Doğru, evet. Bu çok önemli.
Ona bakmamız gerekiyor.
Yani onun çok farkında olmalıyız bence hemen böyle ikna etmek için gayret göstermektense ya karşımızda kim var, ne diyor, ne anlatıyor, bir dinlememiz gerekiyor.
Hı hı.
O güven ilişkisini kurmamız gerekiyor. Özellikle hipokondriyada tabii ki.
Hı.
Yoksa danışan için biz belki yüzlerce kişiden birisi haline gelebiliyoruz. Yani onu anlamayan, dinlemeyen, ciddiye almayan, evet, kaybetmiş olursun bu sefer.
Ha. Kaybetmiş olursun bu sefer de.
Biraz da sebeplerine girelim.
Hı hı.
Ee, e, daha önce çok ciddi bir hastalığa maruz kalan insanlarda hipokondriya oluşabiliyor. Bu anlaşılır bir şey tabii ki. Mesela daha önce bir kanser geçiren insanlarda bu korku, bu kaygı maalesef kalıcı bir hale gelebiliyor ve hipokondriyaya kadar gidebiliyor. Yani o bazen de çocukluk döneminden kalan bir şey olabiliyor. Eğer çocuk güvensiz bir aile ortamında yetiştiyse bu daha sonra korkulara, kaygılara, yani hipokondriyaya kadar gidebiliyor. Bazen de eğer hastalık teması, hastalık konusu ailede çok ön planda olduğu zaman, işte anne hasta olduğu zaman ya da baba hasta olduğu zaman ya da bu hastalık meselesi çok böyle konuşulduğu zaman ileride yetişkin bir durumda yani insanın kaygılarının oluşmasına sebep olabiliyor. Bazen de insanlar bu hastalığı bir şey araç olarak da kullanabiliyor. Bunları e, yani bu şekilde bilinçli olarak yaptıklarını ben söylemiyorum. Onu iddia edemem.
Yani hasta olmanın bazen de faydaları da olabiliyor. Çünkü ilgi görüyorsun.
Yani ilgi görüyorsun. Evet.
Aynen. Yani mesela aile fertleri yani bu yine kısa vadede. Kısa vadede ilgi görebiliyor bu kişi. İşte rahatsızlığı var, oram ağrıyor, buram ağrıyor vesaire.
Evet.
Ama o kişiye de bunu uyarmamız gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Hani bu uzun vadede bu sefer hani bu kişi için hani aleyhine kullanılmış oluyor, değil mi? Çünkü bu sefer hani çevresi daha çok şey demeye başlıyor. Ya tamam da hani her zaman ağrıyor. Hiç geçmiyor mu?
Yani sonuçta o kişinin belki o ciddiye alınmama, anlaşılmama hissi ya da düşüncesi teyit ediliyor.
Aynen.
Çünkü hakikaten tabiri caizse insanlara biraz gına gelebiliyor artık.
Hı hı hı
Bu da kişi için tabii çok güzel bir sonuç olmuyor aslında. Kadın ve erkeklerde aynı oranda galiba gözüküyor bu rahatsızlık.
hı
Yani öyle bir cinsiyet farkı yok.
hı
Ama yaygın bir rahatsızlık yani. Çok dikkate alınması gereken bir rahatsızlık. Biz bazen karşılaşıyoruz kendi kliniğimizde. Ve dediğimiz gibi insanları ilk önce anlayıp dinlemeye çalışıp ondan sonra yavaş yavaş o alışkanlıklarını, kontrol alışkanlıklarını kesmeye çalışıyoruz.
hı.
Tedavi bundan ibaret. Bugünlük istersen burada bırakalım.
Aynen.
Olur mu?
Bence konuyu detaylı bir şekilde <laughs> bir şey işlemiş olduk.
Evet. Evet. Evet, herkese teşekkür ediyoruz dinlediğiniz, izlediğiniz için. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.